Camiye girişi, tekbiri getirişi, yanıyorum Allah'ım. Seydamın gelişi, camiye girişi, tekbiri getirişi, yanıyorum Allah'ım. Allah'ım Allah, acı bize yaradan, Muhammed'in aşkına yakma bizleri Allah. Allah'ım Allah, acı bize yaradan, Muhammed'in aşkına yakma bizleri Allah. Gavsım nuray parçan, dünyamı aydınlatan, sofileri yakan, benim canım sultanım. Gavsım nuray parçan, dünyamı aydınlatan, sofileri yakan, benim canım sultanım. Allah'ım Allah, acı bize yaradan, Muhammed'in aşkına yakma bizleri Allah. Allah'ım Allah, acı bize yaradan, Muhammed'in aşkına yakma bizleri Allah. Gavsım çıkar markata, sultanların yanına, sofiler gelir aşka, benim canım sultanım. Gavsım çıkar markata, sultanların yanına, sofiler gelir aşka, benim canım sultanım. Allah'ım Allah, acı bize yaradan, Muhammed'in aşkına yakma bizleri Allah. Allah'ım Allah, acı bize yaradan, Muhammed'in aşkına yakma bizleri Allah.
Ağzına sağlık.